Arkadaşlar merhaba. Bugün hatta dün gece fırtına çıktı burada, bayağı bir şiddetli. Rüzgar da bu taraftan vuruyor. Tam kulübelere doğru vuruyordu. Bunlar da gece ağlıyordu. Hem korktular hem de üşümüşler. Fırtına bugün de devam ediyor. Bugün bayağı bir iş yaptım. Bu da kemiği kaçırıyor. Getirdikleri kemiğe bakın. Al kızım, git al kemiği. Git. Git kemiği al. Git al. Hadi git al. <laughs> Cina vermiyor kemiği. Kulübeleri hem temizledim bugün. İçinin toz olmuştu. Rüzgar bu tarafa vurduğu için içeriye toz getirmiş. Böyle bir perde yaptım bunlara. İçini temizledim. Paspaslarını güneşlendirdim. Güzel oldu bu perde. Diğerine de yaptım. Freya gel. Gel. Şşt, gel. Gel kızım. Freya gel. Gel kızım. Gel yanıma. Gel yanıma. Aferin benim kızıma benim. Aferin benim kızıma. Gel. Gel. Gir bakayım evine. Hadi gir eve. İçeri gir. Kemikle oynuyorlar, girmiyor. Şey yaptılar ya ben yaparken. Hatta ilk bunu yaptım. Biri giriyor, biri giriyor. Biri giriyor, biri giriyor. Deneme yaptılar, keşfettiler. Beğendiler ama. Şu odunları topluyorum. Kırdım biraz. Abi biraz bayağı etki etmiş ya. Şunu çektim arkaya. Rüzgarın sesini duyuyorsunuz nasıl esiyor. Fileyi çektim arkaya. Şöyle göstereyim. Bak. Yemin ederim %50, %60, %70 etki etti. Bak burası çok iyi. Rüzgar böyle estiği için şuradan geliyor. Güzel.
Eksik kaldı. Bundan 2 metre daha alacağım. Buraya kadar getireceğim. Belki biraz daha alırım. Rüzgar böyle esiyor. Buraya hiç girmesin. Çünkü çok rüzgarlı bizim burası. Bu hayvanlar burada fena. Bugün hiç çıkamadılar dışarı. Yeni çıktılar. Acıktılar diye. Çuvallar dökmüşler. Ben bu fileyi çekerken arka taraftaydım. Benimkiler de buradaydı. Şu ileride de bir tane nene var. O da dolaşmaya çıkmış ormana. Freya saldırdı ona. Isırmadı da kadın bağırdı. Ben çağırınca geri geldi. Geldiler. Buralar rüzgardan. Acıktınız mı? Kızım. Gel. Buranın altına da fare zehri koydum. Altta fare var. Bayağı bir büyük. Yakışıklı erkek. Bugün 3 tane yumurta yapmışlardı. Aldım onları. Şşt. Gel. Gel yanıma. Aferin. Gir içeri. Hadi içeri gir. Şşt. Kulağını ısırma. Freya içeri. Su içecek galiba. Şşt. Bırakmıyor ki o. Cina dur kızım. Dur. Dur. Bekle Freya. Cina dur. Gir bakayım içeri. Kulübene gir. Şşt, gir. Gir içeri. Gir içeri. Gir. Dur lan. <coughs> Bekle bekle bekle. Şşt.
Gel. O file ağaçları da korur bari biraz. Bu ağaçlar da yeni olduğu için kulübeler bu sefer güzel oldu. İçeride de biraz çalıştım. Dur lan. Freya dün gece hiç uyumadı, havladı, korktu. Geçen sene böyle zamanlarda fırtınalarda ufaktı zaten. Evin içinde o benimle odada yatıyordu. Şşt. Bu sene ilk defa tanıştı böyle fırtınayla dışarıda. Bu arada çok soğuk yerlerde yaşayan varsa köpeklerinize böyle şeyler yapabilirsiniz. Böyle. Bunu ince ince de kesebilirsiniz. Bu naylon böyle branda. Parçalamazlarsa tabi. Büyük köpeğiniz yapmaz herhalde de. Çok soğuk yerdekiler kulübeye böyle şeyler yapabilir. Bayağı faydalı. Şunu günde 50 defa yıkıyorum ya. Şurayı kazıyorlar. Oradan da buraya geliyor. İçine. Şuradaki kötü görüntüyü de kaldıracağım. Odunlar vardı. Şurayı boşalttım. Şunlar kaldı. Şunları da keseceğim. Altından dünya kadar böcek çıktı. Hepsini bunlar yedi.
İçeride de 2 tane yumurtamız varmış. Bunları dünden unutmuş. Yarın da çok çiğ de yağıyor. Yağmurda falan çiğ zamanları bu borudan buraya akıyor. Burası çok kötü oluyor. Sulanıyor, çamur oluyor. Bu boruyu arka tarafa vereceğim. Ne oldu? Bunlara da acil bir havuz yapacağım. Hayvanlar mutsuz, kirlendiler. Üzerinin kirliliğini hiç sevmiyorlar. Stres oldular. Şu havalar bir düzelsin. Şu olaylar bir bitsin. <laughs> Bugün de böyle bir video çektim sizlere. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.